Aktardığınız için. Fakat hani devlet versin kafa yapısı nereden geliyor? Ona gelmek istedim ben. Şundan geliyor, Allah versinden. Şimdi mesela ne demek Allah versin? Birisi sizden bir yardım istediği zaman sizde var, siz de biliyorsunuz onun ihtiyacı var.
Evet.
<laughs> Sizden istediği zaman Allah versin diye oraya havale etme pozisyonu da olabiliyor insanın.
Allah.
Hani az önce konuştuk. Sorumluluk ilkesi, hani racim meselesi, bana ne ya peygamber miyim ümmet düşünecek diyen insanlara bile karşılaşıyorsunuz.
Evet hocam.
Böyle bana ne dediği zaman insan taşlaşıyor.
Evet, evet.
Etik dışı davrandığı zaman da racim oluyor, yine konuştuk ya az önce.
Evet hocam.
Şimdi biz bu tür şeyleri mesela çocuk hatta hani şey yapıyor, annesinden para istiyor. Git babana söyle o versin. <laughs> Ondan sonra <laughs> ya gerçekten durumu iyi olan bir akrabanızdan bir yardım isteyince Allah versin.
Baba da devleti. Evet.
Kendi üzerimizde yapmamız gereken sorumluluk da vardı. Hocamız onu çok güzel anlatmış kitabında, eline kalemine sağlık.
Eyvallah.
Sorumluluk ilkesi yönüyle bunu söylemek istemiştim ben. Çünkü herkesin, vatandaşın da sorumlulukları var. Devletin de sorumlulukları var. Vatandaşın sorumlulukları nedir? Vergisini vermek. İşte de halk elinden geldiği kadar dövizini boz kampanyasında olsun, bilmem ne olsun, elinden geleni yaptı. Ki ben de bu kampanyayı hani destekleyenlerdenim. Ve aynı zamanda şöyle söyleyeyim. Orada halkımız 17 milyar dolar dövizini bozdu. Yani hani destek olmak için devlete, ekonomiye, doların yükselmemesi için. Ama aynı şekilde benim devletten beklentim şuydu. Halk nasıl 17 milyar dolar dövizini bozmuşsa devletin de devamlı çakarlı arabalarla 193 bin tane şeyi vardı. Neydi? Makam arabası. Allah'a şükür onu biraz 173'e düşürdü son zamanlarda Cumhurbaşkanımız. Ama yine diğer ülkelerle kıyasladığımızda çok fazla bir şey gideri var. Nasıl denir? Bürokrasi giderlerimiz var. Onların daha da düşürülmesi lazım. Bir bakıyoruz, yani en küçük bürokratın altında bile lüks arabalarla, çakarlı arabalarla emniyet şeritlerinde görebiliyoruz. Oysa bizim şu anda ekonomik olarak ben gidişatın biraz daha zorlaşacağını biliyordum. Çünkü emperyalistler kesinlikle rahat bırakmayacaklardı bizi. Dolayısıyla da hani isterdim ki devletten o zor günlere gelmeden önce kendisi elinden o arabaları çıkartmalı. Emperyalistlere ve onların yurt içindeki uşaklarına karşı ağızlarından lafı almaktı mesele. Bilmem anlatabildim mi? O yüzden de sorumluluk hepimizi ilgilendiriyor. Bunun altını çizmek istedim.
Kaleminize de sağlık.
Teşekkür ederim hocam.
Gerçekten. Allah başarılar, yeni güzel kitaplarınız çıkmasını nasip etsin.
Şimdi inşallah.
Yardımcınız olsun inşallah. Bu arada mesela çok önemli bir şey daha var.
Amin.
Biz mesela Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki yetimleri doyur. Biz yemeği yiyoruz. Çok şükür doydum. Elhamdülillah, Allah'ım olmayanlara da ver. Şimdi Allah bize söylüyor. Hani yetime yardım et, garibana yardım et. Biz de diyoruz ki Allah'ım sen olmayanlara ver. İnsanda varsa kendisinin vermesi gerekiyor.
Evet. Tabii. Allah için vermesi.
Nerede yok? Bizim ellerimizle yapacak bunu. Zekat, sadaka, infak.
İnfak.
Evet.
Zekat, sadaka, infak ekonomik anlamda paranın marjinal faydasını arttıran muhteşem bir şey ya. Faiz bunun tam tersi, paranın marjinal faydasını mahvediyor, lirayı da düşürüyor. Böyle bir sıkıntısı var faizin. Zaten onu almak, vermek, işte anasıyla zina etmek kadar günah olarak kabul ediliyor İslam'da. Gerçekten öyle. Çünkü düşünün, zengini daha çok zenginleştiriyor faiz, fakiri daha çok fakirleştiriyor. Ama şu toplumda hepimiz sadakalarımızı, zekatlarımızı, infaklarımızı versek, vallahi billahi hem paranın